Aslında burada önemli konulardan biri hastalık nasıl oluşuyor? Hastalıklar aslında bizim beslenme alışkanlığıyla birlikte ortaya çıkan bir durum. Şimdi bizim en büyük sorunlardan biri biz yemek yerken az çiğniyoruz. Aslında sindirim azla başlıyor. Normalde ortalama on beş kırk kere bir lokmayı çiğnememiz gerekiyor. Ancak biz az çiğnediğimiz zaman ilk sindirim aşaması bozulmuş oluyor ve biz kütle halinde gıdaları midemize indiriyoruz. Kütle halinde indirdiğimiz andan itibaren zaten enzimler yeterince salgılanamıyor, gelen besinleri sindiremiyor ve gıdalar orada çürümeye başlıyor. Bağırsaklarla geçmesiyle birlikte oradaki gıdalar çürümeye devam ediyor. Belli bir zamandan sonra sindirim bozuklukları ortaya çıkıyor. Buradaki çürüme devam ettikçe sindirim daha da bozuluyor, kabızlık ortaya çıkıyor, bağırsağın içeriği bozulmaya başlıyor ve o geçirgenliğin artmasıyla birlikte o çürümeyle birlikte oluşan zehirli maddeler kana geçiyor. Kana geçtikten sonra karaciğere gidiyor. Karaciğer onları temizlemeye çalışıyor ama belli bir zamandan sonra karaciğerde yağlanma ortaya çıkıyor ve karaciğer yeterince kendi fonksiyonu sağlayamıyor. Sağlayamadığı için orada temizlemeyen ürünler tekrar kana karışarak vücuda geçiyor, bütün hücrelere saldırıyor ve belli bir zamandan sonra kılcal düzeyinde tıkanıklıklar söz konusu oluyor. Yani organ arasındaki bağlantı kopmuş oluyor. Bu sefer vücut yeni bir mekanizmayı devreye alıyor. Bu mekanizma nedir? Oluşan bu zehirli maddeleri uzaklaştırmak için damarları kasmaya başlıyor. Damarların kasılmasıyla birlikte tansiyonu yükseltiyor ve bu şekilde bu toksik maddeleri vücuttan attırmaya çalışıyor. Bu sefer tansiyon yükselmesiyle birlikte hasta bize nasıl geliyor? Başım ağrıyor, ensem ağrıyor, başım dönüyor, sıkışıyorum. Biz baktığımız zaman tansiyon yüksekliği tespit ediyoruz. Tetkikleri yapıyoruz. Evet, sizde tansiyon yüksekliği var ve ilaç başlatıyoruz. İlaç başladığımız andan itibaren oradaki damarlar genişlemesiyle birlikte tansiyon düşüyor. Evet, ama o savunma mekanizmayı ortadan almış oluyoruz. Yani tansiyon nasıl ortaya çıktığını şimdi bu şekilde anlamış oluyoruz.